Bizim de zama ihtiyacımız vardı.
ELAZIĞ'DA taksimetre ücretlerine zam yapıldı.
Gerçekten gönül ister ki zam istemezdik. Ama yakıtlardan dolayı, gelen zamlardan dolayı biz de talep ettik. Sağ olsun cemiyet başkanımız, belediye başkanımız bizim talebimizi dinledi, yerine getirdi. Şahin Başkanımıza teşekkür ederim.
Beklentimiz olarak ister istemez ekonomiye yenik düşen bir camia. Bugün de sağ olsunlar böyle bir tarifeyi aldığımız için bizler de biraz daha bir nebze olsun en azından güçlenme fırsatı yakaladık.
Son olarak geçtiğimiz yılın Ekim ayında güncellenen taksimetre ücretleri yaklaşık 3 ay sonra tekrar zamlandı.
Zammımızı aldık. Bütün esnaflar ve camiamıza hayırlı olsun diyorum. Bu zamlarla birlikte ülkemize ya da kamuoyumuza, toplumumuza külfet olacağından farkındayız ama bizim de hayatta kalabilmemiz için bu zamlara ihtiyacımız vardı.
Yeni yapılan zamla indi bindi ücreti 60 liradan 90 liraya yükseldi.
Türkiye genelindeki esnaf temsilci arkadaşlarımızla fikir alışverişinde bulunarak bugün itibariyle taksimetre ayarlarımızda başlamış bulunmaktayız. Tabii ki taksimetre açılışlarımız 30 lira, kilometre bazı 26 lira, birim saat birim fiyatları 2600 kuruş, indibidinde 90 lira.
Taksimetre açılış ücreti 30 TL, kilometre artış ücreti ise 26 TL olarak güncellendi.
Vatandaş taksimetreye bindiği zaman taksimetresini taksiciye açtıracak, taksimetresini açacak. Açtığı zaman hareket hali ettiğinden sonra 90 lira yazmasa dahi diyelim ki açılış 30 liraya 60 lira 67 lira yazdı. Ama gittiği yer 90 lirayı bulmadığı takdirde 90 lirayı verme mecburiyetindedir. Onun için hemen esnaflarımıza, hemen vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Bir diğer zamsa öğrenci servislerine yapıldı.
Yılbaşı okullarımızın açılışı Eylül ayında almış olduğumuz fiyat tarifelerimiz üzerinden Ocak ayının içerisinde de ikinci bir tarifemizi aldık. Oradaki aldığımız tarifede %25 zam yaparak öğrenci servislerinde Şubat ayı itibariyle de yani Ocak ayından itibaren o zammımız da uygulamaya başlandı. Ondan da öğrenci velilerimize de burada sesleniyorum. Arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Artık zamlarını uygulayabilirler. Hemen velilerimiz, hemen öğrencilerimiz, hemen esnafımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.